Nisa kırk altı Kırık Meal. Kendilerine kitaptan nasip verilenler kimlerdendir? Minellezine, o kimselerdendir ki hadu, Yahudi oldular. Öyle Yahudiler ki yuharrifune, değiştirirler neyi? El kelime, kelimeleri nereden? An mevazi'ihi, yerlerinden, yani Allah tarafından konuldukları yerlerinden kaldırıp değiştirirler. Ve yakulune, ve derler semi'na, işittik. Ve asayna, ve isyan ettik. Kalbimizle karşı geldik. Daha ne derler? Vasma' dinle ne olduğun halde, gayra musma'in, dinlenmez olduğun halde, yani davet ettiğin yola icabet edilmez ve emirlerin dinlenmez olduğun halde. Daha ne derler? Ve ra'ina, ra'ina derler. Ne olarak? Leyyen, eğerek neyi? Bi elsinetihim, dillerini daha. Ve ta'nen, taan ederek, saldırarak neye? Fiddini, dine. Velev ennehum, eğer onlar kalu deselerdi, semi'na, işittik daha, ve ata'na, ve itaat ettik, vasma' dinle daha, vanzur bak kime, na bize, lekâne elbette olurdu. Nedir olurdu? Hayran, daha hayırlı. Kim için? Lehum, onlar için daha ne olurdu? Ve akvama, daha doğru. Velakin, lakin la'ine, lanet etti kime? Hüm, onlara. Kim? Allahu, Allah. Ne sebebiyle? Bi küfrihim, küfürleri, inkarları sebebiyle. Fela yu'minune, artık onlar iman edemezler. İlla kalila, pek azı müstesna veya onlar tamamen iman etmezler. Ancak pek az inanırlar. Minellezine hadu yuharrifunel kelime an mevazi'ihi ve yekulune semi'na ve asayna vasma' gayra musma'in ve ra'ina leyyen bi elsinetihim ve ta'nen fi'd-dini velev ennehum galu semi'na ve ata'na vasma' vanzurna lekâne hayran lehum ve akvama velakin la'anehumullahu biküfrihim felâ yu'minûne illa kalîlâ. Yahudi olanlardan kimi kelimeleri Allah tarafından konuldukları yerlerinden değiştirirler. Dillerini eğip bükerek ve dine saldırarak sana işittik ve isyan ettik, işit işitmez olası ra'ina derler. Eğer onlar işittik, itaat ettik, dinle ve bizi gözet deselerdi, şüphesiz kendileri için daha hayırlı ve daha doğru olacaktı. Fakat küfürleri, gerçeği kabul etmemeleri sebebiyle Allah onları lanetlemiştir. Artık pek az inanırlar.
Yahudiler Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a hitap ederken ra'ina derlerdi. Bu sözü kullanırlardı. Hayra ve şerre gelebiliyor bu söz. Hayır ihtimaline göre mana bize mühlet ver, bize bak veya bizi bekle de konuşalım anlamına geliyor. Şer ihtimaline gelen manalarda şöyle: Yahudilerin kendi aralarında alay ve maskaralık için kullandıkları bir söz idi. İki, bize kulak ver, biz konuştuk mu, sus ki anlayasın anlamına geliyor. Bir başka manada bize kulak ver manasını kastettiklerini ifade ediyorlar. Öyle göstermeye çalışıyorlar. Aslında kendi dillerinde, lugat, lugatlarında ruunet, düşüncesizlik manasında olup sövmeyi ifade ediyor. Bir dördüncü mana da onlar bu sözü kullanırken dillerini büküp, eğip büküyorlar. Aynın kesresini işba ederek, çekerek rai'na diye okurlardı ki bu melunlar bu şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sen bizim koyunlarımızı otlatan çobansın diyerek hakaret etmek isterlerdi.